Sevgili seyirciler, Spor Toto Süper Lig 2010-2011 sezonunda Fenerbahçe'nin yaşadığı 2-2 olayının bir benzeri skandal niteliğinde İran Süper Ligi'nde yaşandı. İran'da Türklerin takımı olarak bilinen Traktör Tebriz'in şampiyonluğu adeta kumpasla elinden alındı.
İran Süper Ligi'nde son haftaya lider giren Tebriz temsilcisi Traktör taraftarları saatler öncesinden 80 bin kişilik stadı hınca hınç doldurdu. Rakip aynı puana sahip lig ikincisi Naft Tahran. Kazanan şampiyon olacak. Bir puan geriden gelen İsfahan'ın şampiyon olması içinse bu maçın berabere bitmesi gerekiyordu.
رو پیدا کرد، ادینیو ضربه رو می‌زنه، گل! گل مساوی رو ادینیو به ثمر.
Traktör için maçın 77. dakikasına kadar 3-1'lik skorla her şey yolundaydı. Bu dakikadan itibaren skandallar yaşanmaya başladı. Bir oyuncusu kırmızı kart gördü, ardından statta bütün iletişim araçları devre dışı kaldı. Sonra da 2-0 İsfahan lehine devam etmekte olan diğer maçın berabere olduğu anons edildi. Federasyon yetkilisi de bunu yedek kulübesine teyit etti. Skor 3-3 olmuştu. Maçın bitmesine 8 dakika kala İsfahan'ın berabere kaldığı haberi duyuruldu.
شایعه تساوی دیدار سپاهان و سایپا روند.
Traktör riske girmeyerek hücuma çıkmadı ve maç 3-3 bitti. Maçın bitiş düdüğüyle traktörlü futbolcular ve teknik heyet büyük sevinç yaşarken stadyumda oyunculara sizler kahramansınız anonsu yapıldı. Taraftarlar da sahaya inerek kulübün tarihteki ilk şampiyonluğunu kutlamaya başladı. Fakat bu sevinç kısa sürdü. Teknik heyetle futbolcular ve taraftarlar aldatıldıklarını öğrendi. İsfahan şampiyon olmuştu. Saha içindeki coşku yerini bir anda hüzün ve öfkeye bıraktı. Tony'nin sevinci ve hüznü de karelere böyle yansıdı. Sahada güvenlik görevlileriyle taraftarlar arasında çıkan çatışmada çok sayıda taraftar da yaralandı. Tebriz'de İran Futbol Federasyonu'na büyük tepki var. İran'da 35 milyon Türk'ün iftiharı olarak bilinen Traktör, dünyadaki en çok taraftarı olan Türk takımı unvanına sahip. Takım evindeki maçlarına ortalama 60 bin seyirciyle çıkıyor.